dedikçe bedelini yine de büyür borcun. Geliyorlar. Çünkü ilk günahın bedelini kendi başına ödeyemezsin. Sen ondan kaçtıkça hep başkaları öder o bedeli faiziyle. Yukarı çıkıyorlar. Şüpheli bir durum olursa koru Selma Hanım. Gerek yok. Niye? Dayı burada. Çıkalım mı Ben de o zamanlar çakılda çıkıyordum. İzninizle. Bırakın. Çalsın. Evet. Nerede kalmıştık? Çakıl gazinosu. Yeni assolist olmuştum, küçücük de bir kızdım. Kurtlar sofrası. mı? Oh, bilmezsiniz. Hadi canım, siz de az değilsinizdir. Tanıyor muydunuz? Ezel Bey, tabii ki tanıyorum. Yurt dışından geldiğinde bir ortak arkadaşımız aracılığıyla tanışmıştık. Kumarı pek severdi. Yoksa başın derde mi soktu? Biz de onu merak ediyoruz. Affedersiniz. Ben bir müsaadenizle küçük su... Tabii küçük. göstereyim. Zahmet etmeyin. O bulur. Ben gerçekten bakmalıyım o telefona. Sonra da görmedim hiç. Çok kibar, çok tatlı bir çocuktu. Lütfen selamlarımı iletin kendisine. Başka bir şey yok mu yani? Yok. Ne olsun istiyorsunuz ki? s 다 Ezel'e imkansızı başarması dileğiyle Doktor Hakan Hazisler. Serdar! Geldim! Alo? Aa, sen misin hayatım? Tabii bana gelecektin değil mi? Ya onu... Ertelesek ve cancağızım. Yok yok iyiyim, iyiyim de hani layıkıyla like karşılayamam seni diye. Ama bak sonra bekliyorum ha. Tamam canım. Tamam. Hoşça kal. Rastlaşmayın diye açtım. Ah, tamam mısın? Ne var orada? Nasıl hatun ama? Ağzı nasıl laf yapıyor? Lady, lady. Tek kelimesine inandın mı? Bakalım Ezel hangi imkansızı başarmış? Şu Doktor Hakan Azizleri bir bulup soralım. Nasıl geçti? Sorunsuz. Sevindim. günahkarlar gölgelere gizlenir. Çünkü bazı günahlar sadece karanlıkta işlenir.